Serdar, sen ne yapıyorsun burada?
Telefonun kapalıydı abi, merak ettim.
Ya sorma, şarjım bitti. Kusura bakma.
Sıkıntı yok ya, ne oldu?
Oh. Hiç. Önce konuşurum dedi. Sonra bir anda benim durumum seninle aynı değil falan gibi bir şeyler söyleyip kestirip attı. Kapıyı suratıma kapattı. O kadar korkmuştu ki.
Ne diyorsun ya? Çok kötü olmuş gerçekten.
Of, yani belli ki Mine'nin annesi fikrini değiştirmiş. Kadın Mehmet Emir'e ne kadar inanıyorsa ne dese yapıyor. Bu adam hepimizle oynuyor ya. Benle oynuyor, Duygu'yla oynuyor. Kim bilir daha kaç kadınla oynuyor. Bunu nasıl yapabiliyor benim aklım almıyor.
Çok, çok sinir bozucu gerçekten.
Böyle duvar gibi önümde duruyor. Onu aşamıyorum, kimseye ulaşamıyorum. Kendimi çok güçsüz hissediyorum. Böyle bütün enerjim çekilmiş gibi.
Deniz, biraz dinlenmen lazım artık.
Evet. Nasıl? Ben çok öfkeliyim. İçimdeki öfke o kadar büyük ki ben bununla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. Acı çeksin istiyorum. Herkesin önünde küçük düşsün istiyorum.
Böyle hissetmen çok normal. Yani Deniz, sen güçlü bir kadınsın ya.
Güçlüyüm. Ama yaptığım her hamleden elim boş dönüyorum. Bu adamın bunu başka bir kadına yapacağını bilmek, onu durduramamak beni deli ediyor.
Sen denedin en azından canım, haksızlık etme kendine. Deniz bak, anlıyorum öfkelisin yani, haklısın da. Ama böyle giderse kendine daha çok zarar vereceksin.
Bu işten tek zarar gören benim zaten.
Biliyorum. Biliyorum ama acaba artık bunlarla uğraşmayı bırakıp hayatına kaldığın yerden devam mı etsen?
Hayatıma. Benim hayatım kalmadı ki. O adam benim hayatımı elimden aldı.
Bir daha beni aramazsan sevinirim.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen.
Günaydın.
Günaydın Deniz Hocam.
Günaydın hepinize. Nermin Hocam. Günaydın dedim. Duymadınız mı? Perihan Hocam?
Demiyoruz işte, mecbur muyuz?
Deniz Hocam hadi biz dışarı çıkalım biraz hava alalım.
Hayır, çıkmayacağım bir yere. Bana niye günaydın demediklerini söyleyecekler. Duymadınız galiba Nermin Hocam. Duymadınız mı Perihan Hocam?
Deniz. Deniz saçmalama.
Evet, bir cevap bekliyorum.
Canım istemedi. Mecbur muyum?
Yakışıyor mu bu tavır size?
Ah, üstüme iyilik sağlık. Yakışıyor, yakışmıyor. Mecbur muyuz selamlaşmaya sizinle? Anla kızım artık işte sen.
Neyi anlayacakmışım ben?
Mehmet Emir Bey'e attığın iftiranın ayağına dolandığını. Kim bilir hesabın neydi?
Benim.
Senin ya senin. Benim kızımın hayatını kurtardı o adam. Hem de 5 kuruş para almadan. Bugüne bugün ne bir taşkınlığını ne de böyle senin gibi terbiyesizliğini görmedim.
Hayır, rezalet çıkardın, sesimizi çıkarmadık. Ama olay ayan beyan ortada. Biz seni mi pışpışlayacağız? Utanmadan bir de bize bağırıyorsun sen.
Anladım. Ben tecavüze uğradım. O çok saygın, saygılı doktorunuz bana tecavüz etti. Siz hiçbiriniz kadın olarak demediniz. Bir kadın hayatını böyle bir yalanla heba etmez demediniz. Olsun. Ben sizin gibi olmayacağım. İsterseniz hayat boyu bana selam vermeyin. Ben size günaydın demeye devam edeceğim. Hepinize günaydın. Günaydın hocam. Günaydın.
Deniz ne yapıyorsun?
Serdar biraz beni yalnız bırak lütfen.
Deniz.
Lütfen.
Doktor.
Ha Yavuz.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bak bir şey göstereceğim.
Ne o?
Hop. Ben de paylaştım. Mehmet Emir Gürsoy yalnız değildir.
Ya çok teşekkür ederim gerçekten.
Niye teşekkür ediyorsun oğlum? Tabii ki birbirimize destek olacağız.
Yemin ediyorum senin gibi insanlar olmasa benim gibilerin başı dertten kurtulmaz biliyor musun?
Biz her zaman senin yanındayız. Bak ben de Tuğba, tamam.
Çok sağ ol.
Söz veriyorum ya. Bir dahakine gerçekten unutmayacağım.
Tamam canım. Yıl dönümü o kadar da önemli bir şey değil zaten.
Ya önemsiz olur mu ya? Öküzlük hali diyelim. Dün aslında konuşmada anladım da bir şeyler.
Ne anladın acaba?
İma etmedim mi yani?
Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç hocam.
Konuşuyoruz.
Söz vermiştin bana Zeynep.
Evet ama düşündüğünüz gibi değil.
Ne düşündüğümün, ne söylediğimin senin için bir önemi var mı? O kadar dil döktüm sana. Ne işin var Doruk'un yanında?
Hocam konuşuyoruz işte. Konuşmak da mı yasak anlamadım.
Hocam bir şey yapmıyoruz ki.
Bir şey yapmadığınızı biliyorum. Yaşananlardan sonra ilişkinize devam etmeniz doğru değil. Sen ne çabuk unuttun olanları Zeynep. Topla kendini. Ne dedim ben sana? Beni mahcup etme dedim. Senin babana yalan söyledim ben.
Ya yeter be. Sanki ilk defa yalan söylüyorsun ha. Bir dakika. Herkes davanı konuşuyor. Sen hala gelmişsin burada bize ahlak kasıyorsun ya. Ama yemezler hocam. Ders vereceksen ilk kendine ver.
Doğru konuş benimle.
Konuşmazsan ne olur? Bir dakika, konuşmazsan ne olur? Ne yaparsın? Gücün bize mi yetiyor? Ama yok. Bu kızı atar gider yapamayacaksın. Tamam, yeter. Düş yakamızdan ya. Deniyor musun nesin anlamadım ki.
Sen kimsin benimle böyle konuşuyorsun? Saygısız. Bir de üstüme yürüyor hadsiz. Terbiyesiz. Yürü Zeynep. Yürü. Yürü. Bunun hesabını vereceksin bana.
Hı hı.
Yürü.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
Bilmem. İyi miyim, kötü müyüm? Yorgunum. Dün bütün gece araba kullandım. Eve gidip uyuyup tekrar hayata tutunmaya çalışacağım.
İşte o imkansız.
Toplantı var. Okul gezisi için veliler gelecek.
Bugün müydü o?
Evet. Şimdi hadi gidelim.
Ya sinirlerim çok bozuk. Yemin ediyorum dokunsan ağlayacağım yani. Ben katılmasam.
Müdür herkes gelecek dedi. Ayrıca sen gezi başkanısın. Tabii ya insanlara böyle iyilik yapıp onların yapması gereken görevleri üstüne alırsan olacağı bu. Hadi gidelim.
Yani bugün daha kötü ne olabilir bilmiyorum.
Sıkıntı yapma, yanındayım ben.
Şunları koyayım da geçsin.
Tamam, yürüdüm ben.
İşte. Bu ne alaka şimdi? Niye geldin? Dur bir dakika. Ne oldu baba, niye geldin?
Müdür çağırdı, ne oldu ki?
Baba yalan söylüyor. Hiçbir şey yapmadım ben. Gerçekten sadece konuşuyorduk.
Bir dakika, bir dakika.
Her şeyi abartıyorlar.
Bir dakika. Ne oluyor?
Ne oluyor?
Doruk, ben buraya okul gezisi için toplantıya çağrıldım. Ve şu anda sana mazeretimi söyledim. Sıra sende. Ne oluyor? Yalan söyleyen kim ve gerçekten neyi yapmadın? Dinliyorum.
Sayın Veliler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Okulumuzun her sene düzenlediği geleneksel Çanakkale Şehitleri Tepesi için bu sene sizlerle beraber koordineli bir çalışma yapmak istiyoruz. Bu nedenle de Gezi Başkanımız olan Deniz Hanım'la beraber bu organizasyonu yürütür.
Benim bir itirazım var müdür bey.
Buyurun.
Ben Deniz Sungur'un benim çocuğumu alıp başka bir şehre götürmesini istemiyorum.
Anladım. Bu konuyu daha sonra eğer
Ben de. Deniz Hanım'ın gözetiminde çocuğumun bir yere gitmesini istemiyorum.
Evet.
Yani.
Tamam bir dakika. Bir saniye. Affedersiniz pardon. Bir dakika müdür bey. Konuşabilir miyim?
Buyurun gelin Mehmet Emin Bey.
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun? Merhabalar. Ben Mehmet Emir Gürsoy. Zaten birçoğunuzun beni tanıdığını sanıyorum. Malum Deniz Hoca'yla, Sayın Deniz Sungur'la bir yanlış anlaşılmadan dolayı fikir ayrılığına düştük. Ve hepinizin şu ya da bu şekilde, o ya da bu yolla bundan haberdar olduğundan da eminim. Lakin şunu söylemek istiyorum. Bu durum ben ve Deniz Sungur arasında yaşanmıştır. Ve yargıya taşınmıştır. Ve bu davanın sizi etkilemesine ya da Deniz Sungur'un öğretmen kimliğini zedelemesine müsaade edemem. Çünkü biz ne yaşarsak yaşayalım, Deniz Sungur bir öğretmen olarak benim oğlum için de, sizin çocuklarınız için de en parlak geleceği hazırlamak için elinden gelenin en iyisini yapacak kişidir. Bu yüzden ben oğlumu bu geziye gönderirken onu gönül rahatlığıyla Deniz Sungur'a emanet edebilirim. Çünkü o çok iyi bir öğretmen ve çok iyi bir eğitimci. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama evet, bazen hayat bize o kadar nazik davranmıyor. Ve biz çok büyük hatalar yapabiliyoruz ya da hiç tasavvur etmediğimiz davranışlarda bulunabiliyoruz. Ama bugün burada bir oylama yapılacaksa ben oyumu Deniz Sungur'dan yana kullanıyorum ve benim gibi düşünen velilerin de ellerini şu anda havada görmek istiyorum. Bazen ne yaparsak yapalım nafile. Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani iyice şımarıklık başka bir şey değil yani.
Sağ olun.
Şundan içsene biraz.
Görüyorsun değil mi? Kendini masum göstermek için yine numara yapıyor.
Yani ben görüyorum, görüyorum elbet ama içerideki herkes herifin masum olduğunu düşünüyor. Yani nasıl bu kadar iyi rol yapabiliyor anlamıyorum.
Ben de onu diyorum işte.
Deniz, bu herifle uğraşılmaz. Belli yani, senin sinirlerini bozmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Bir şey söyleyeceğim ama kızmak yok. Yani bu herifle uğraşmak yerine acaba psikolojik destek falan mı alsan?
Sen de bir Serdar ya.
Öyle demek istemiyorum.
Tamam, daha fazla konuşmak istemiyorum. Kalbini kıracağım. Gidiyorum ben.
Ya Deniz.
Nihayet açtın.
Ne oldu, iyi misin? Neredesin kızım dünden beri?
Buluşmamız lazım. Tamam. Murat neredesin? Tamam. Ah, Görkem.
Deniz, korkuttum seni, özür dilerim.
Önemli değil, sen çaldın mı zili, ben duymadım.
Yok, çalamadım. Daha doğrusu çalmadım.
İyi misin?
Evet, sen bir yere gidiyorsun galiba.
Evet, bir işim vardı benim, çıkacağım. Ne oldu, niye geldin?
Deniz, ben buralardan geçiyordum. Seni merak ettim, bir bakmak istedim. İyi misin, her şey yolunda mı diye.
Yani işte iyiyim.
O zaman ben gideyim.
Tamam, görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Lan herif harbi büyük psikopat ha. Önce kendini bana dövdürdü. Sonra seni mahkemeye verdi. Sonra da insanların içinde seni övüyor. Baksana şunu, hepimizi manyak eder bu ha.
İşte gel de bunu insanlara anlat. Ya bu senin iş kötü olmuş. Hiç şansın yok mu? Dava falan açsan.
Ya Deniz, herife kafa attım kafa. Hem de kendi mekanında. Ne diyeceğim gidip mahkemeye? Başım incindi ondan dolayı da yani.
O da doğru.
Anasını satayım, herif yok edici gibi. Hepimizi yıkıp yıkıp geçiyor baksana ya.
Adam istediğiyle istediği gibi oynuyor.
Yani tabii karşılığında biz de bir şey yapmayınca.
Ben de tam bunun için çağırdım seni. Bana yardımın lazım.
Hayırdır Deniz, ne yardım ya?
TKNA bulabilir misin?
Deniz bak iyice su kaçırdın ha. Şakanın da bir sınırı var, yapma ya.
Şaka yapmıyorum. Bana tecavüz ilacı bulabilir misin? Lazım. Yani bulabilir misin, bulamaz mısın? Onu söyle, o kadar.
Şimdi Deniz bak bu yapmak istediğin şey suç. Biliyorsun değil mi?
Evet, ben her şeyi göze aldım. Bu adamın bir melek olmadığını herkese göstereceğim.
Yani şimdi polisler o ilacı adamın dolabında bulursa gör bak onları nasıl taşlayacak. Döner bunlar hemen. Herif hak etti mi? Bence dibine kadar hak etti.
Madem delilimiz yok, o zaman biz de...
Yaratacağız delili. Değil mi? Elimiz armut toplamayacak. Bu herifi var ya bir kapana kıstırdık mı gör bak nasıl debeleniyor böcek gibi. Yani bana kalsa tamam buraya kadar. Ama Deniz şimdi bu işler oyuncaklı işler ya. Emin misin sen? Şimdi tamam diyorsun da sonra ben yapamam falan deme sakın.
Eminim. Yapacak başka bir şeyim kalmadı. Yani bu adamın büyüsüne herkes öyle bir kapılmış ki biz ne dersek diyelim dinlemeyecekler. Bu adamın nasıl bir psikopat olduğunun farkında değiller ama varacaklar. Alo.
Ne oldu, iyi misin?
Ne yaptın Murat? Bulabildin mi şu TKNA'yı?
Yuh, telefonda konuşulacak şey var, konuşulmayacak şey var. Merak etme, halledeceğim.
Ya ne olur acele et bak, dayanacak gücüm kalmadı benim, delirmek üzereyim.
Halledince ben sana haber vereceğim. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yani ne bileyim, bugün dersim yoktu. Okuldan arayıp çağırdılar herhalde dünkü olayla ilgili.
Merak etme, önemli bir şey değildir. Mehmet Emir seni övmüş ya, plaket vereceklerdir. Hadi arayacağım ben seni.
Tamam.